Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda efsane top açılımı yapacağım arkadaşlar. Tam tamına 13 tane top açılımı olacak efsaneler için. Elimde şu an 1050 MyClub parası var. Bir de 3 tane bedava hak var arkadaşlar. 13 tane top açılımı yapacağım efsanelere. Fakat top açılımına başlamadan önce sizlerden bir tahminde bulunmanızı istiyorum. 13 tane top açılımına kaç tane efsane düşürürüz arkadaşlar? Sizce kaç tane efsane gelir? 13'te kaç olur diyorum. Ben de tahminimi söyleyeceğim. Sizlerden de şu an bir tahminde bulunmanızı istiyorum açıkçası. 13 tane kaç tane efsane gelir sizce? Benim biraz şanssız olduğumu da düşünürseniz hani çok fazla ben sayıyı yüksek söylemeyeceğim. Benim tahminim 3 arkadaşlar. Herhalde 3 tane Konami verir diye düşünüyorum. Aslında bu hesap benim çok şanslı yedek hesaplarımdan bir tanesi. 2 haftadır bedavalardan efsane düşürmüştüm bu hesabımda. O yüzden hani bu hesabıma güveniyorum ama yine ben tahminimi çok yüksek söylemeyeceğim. 3 diyeceğim. 13'te 3 de iyi bir rakam aslında. Bakalım 3 tane efsaneyi düşürebileceğiz mi? Sizler de şu an bir tahminde bulunmuşsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Artık yavaştan top açılımına geçelim diyorum. Şöyle hemen bir listeyi de son kez göstereyim. Gerçekten güzel oyuncular var. Harika efsaneler var. Şöyle bir David Beckham'ı açalım. Acaba David Beckham'la başlar mıyız? Haydi anlaş diyelim bakalım. İlk top açılımında efsane gelecek mi? Bedavadan efsane düşürebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Gelmedi. İlkinde efsane gelmedi ne yazık ki. Geçiyorum burayı. Gümüş topla başladık. Evet, işte en sevmediğimiz şu gümüş toplar. İkinci hakkımız, anlaş diyelim. Efsane verir mi? Ve efsane geldi arkadaşlar. Bedavadan efsane geliyor. Bakalım kim gelecek? Şöyle bir Vieira, Gullit falan olsa harika olurdu açıkçası. Bakalım. O siyah top geliyor arkadaşlar. Sağ ayaklı biri. Haydi bakalım. Ya bedavadan Iniesta geliyor arkadaşlar. Çok iyi bir top açılımı oldu. Bu hesap 3'te 3 yaptı. Ben ana hesabımda bu kadar şanslı değilim ama bu yedek hesap gerçekten çok şanslı. Geçtiğimiz 2 hafta da efsaneler düşmüştü. Bu sefer de bedavadan efsane düştü bu hesaba. Şu an 1 oldu. Benim tahminim 3'tü ama inşallah 3'ü de geçeriz diyorum. Şu an son bedava hakkımızdayız. Şimdiye kadar bir tane efsane düşürdük. İkinciyi düşürebileceğiz mi bakalım. Anlaş diyelim. Ne gelecek? Olmadı. Bu sefer efsane düşmedi. 3 bedavada 1 efsane. Şimdi geriye 10 tane hakkımız kaldı. Tüm MyClub parasını harcayacağım efsaneler için. Çünkü önümüzdeki sezona efsaneler aynı şekilde aktarılacak. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. O yüzden bu hesabımda potveden top açılımı yapmayacağım. Bir 100 MyClub daha verelim. Bakalım paramızla efsane düşürebileceğiz mi? Olmadı. Maalesef gelmedi. Kaldı 9 hakkımız arkadaşlar. Şöyle bir listeyi açayım. Şöyle bir futbolcuya bir bakalım. Şöyle kime bakalım? Van der Vaart'a bakalım. Van der Vaart'a baktık. Bize Vieira'yı verse keşke. Haydi anlaş diyelim. Bakalım kimi verecek. Ve efsane geliyor. Bakalım Vieira olur mu yani? Harika olurdu açıkçası ama kimi verecek çok merak ediyorum. Sağ ayaklı biri geliyor. Umarım aynı efsane değildir.
Oo, farklı efsane geldi arkadaşlar. İnanmıyorum, Del Piero. Cidden Del Piero geldi. Harika, iki tane efsane düşürdük. Yani ben şok içerisindeyim. Del Piero'yu beklemiyordum. Çok iyi bir efsane. Şu an 2 etti. Yani çok iyi gidiyoruz. Ya be, ana hesabımız da böyle vermedi bize. İleri diyelim. Yani ana hesap aylardır süründürdü. Şu yedek hesap çok şanslı, anlamadım gitti açıkçası. Şu an 8 tane de hakkımız kaldı ve 2 tane efsane düşürdük. Ben tahminimi 3 olarak söylemiştim. Belki 4-5'i bile bulabiliriz. Tabi belki 2'de de kalabiliriz. Haydi devam edelim. Van der Vaart'a bakmak şanslı geldi. Hadi bir daha Van der Vaart'a bakalım. Bu sefer de şans getirecek mi bize? Anlaş diyelim. Haydi bakalım, çekirge 3.'ye sıçrayacak mı? Oo, inanmıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani efsane düşürme taktiği bulduk. Yani bir efsane daha geliyor. Bakalım sağ ayaklı biri, aynı efsaneyi verme ne olur. Farklı ver. O Gullit mi acaba? Uzun saçlı biri daha yok değil. Bir an dedim Gullit mi, arkadan saçları uzun görünce Gullit değilmiş arkadaşlar. Bakalım efsaneye Rosicky geldi. Altın topmuş zaten arkadaşlar. Ben bir an siyah zannettim ama olsun, efsane efsanedir. Üçüncü efsaneyi de düşürdük arkadaşlar. Ya Van der Vaart bize çok şanslı geldi. Şöyle bir daha bir bakalım. Bu sefer de denk gelecek mi yani? Büyük ihtimalle şans oldu ama yani 3 tane de efsane düşürdük. Taktik çekme videosu deseydik yani patlar giderdi bu video. Anlaş diyelim. 100 MyClub parası daha verelim ve anlaşalım. Bu sefer olur mu? Aha, inanmıyorum, oldu arkadaşlar. 3'te 3 5-5 efsane veriyor. Yani bildiğiniz efsane düşürme videosu oldu bu. Ya yine altın topmuş. Bakalım bu sefer, ya inanmıyorum, yine Rosicky mi o? Aynı efsaneyi verdi üst üste, olacak iş değil. Ama olsun, efsane efsanedir. Arkadaşlar 4 etti. Bir an artık sayıyı da unuttum. 4. efsane, 4 tane efsane vermiş oldu. Her ne kadar Rosicky aynı da olsa sonuçta o da bir efsane sayılır. 4 efsane oldu arkadaşlar. Benim tahminimi aştık. 13'te ben 3 olur dedim. Şu an 4 tane efsane verdi. Ya Van der Vaart çok şanslı geldi. Ben bir daha bir Van der Vaart'a bakmak istedim. Şimdi bir daha anlaş diyelim. Bu sefer olmaz herhalde. 3 kere üst üste verdi değil mi arkadaşlar? Yanılmıyorsam öyle mi oldu? Ya da 2 defa mı üst üste verdi? Artık o kadar efsane gelince ben de şaşırdım. Anlaş diyelim. Gerçekten Van der Vaart çok şanslı geldi. İnanmıyorum, bu sefer de veriyor. <laughs> Arkadaşlar hayatımda böyle top açılımı yaşamadım. Ah be, ana hesaba verseydim bunları. Siyah top geliyor bu sefer. Arkadaşlar istemeden efsane çıkarma taktiğini bulduk şu an. Oo, bu Torres. Fernando Torres geldi arkadaşlar. Harika bir oyuncu geldi. Ya muhteşem bir top açılımı oluyor. Ben bu kadar tahmin etmemiştim. Üst üste efsaneler geliyor. Hayatımda böyle bir top açılımı yaşamadım. Belki de bir daha yaşamayacağım arkadaşlar. Ben şok üstüne şok yaşadım.
Yani inanamıyorum. Oyun sanki şu an bug'a girmiş gibi. Van der Vaart, bir daha Van der Vaart'a girelim biz. Çok şanslı geldi Van der Vaart. Şöyle bir girip bakıyoruz. Ve peş peşe efsane verdi. Hani büyük ihtimalle denk geliyor diye düşünüyorum yani. Anlaş diyelim, bir 100 MyClub parası daha verelim. Bu sefer olur mu? Bu sefer olmadı ya. Üst üste 4 tane geldi herhalde arkadaşlar. Efsane sayısını da unuttum artık. Kaç tane efsane verdi? En son bir daha bakacağım arkadaşlar. 5 miydi 6 mıydı? Sayıyı da unuttum ben. 4 tane hakkımız kaldı. En son bir toplarız arkadaşlar. Kaç tane efsane geldiğine cidden bakmak lazım. Ben biraz kaçırdım sayıları da. Herhalde ya 5 oldu ya 6 oldu galiba. Bir Van der Vaart, sen bize şanslı geldin. Haydi anlaş diyelim. Bir 100 MyClub parası daha verelim. Anlaş diyelim. Bir efsane daha gelmedi ya. Üst üste çok güzel efsaneler geldi. İleri diyelim. Ama bu sefer olmadı. Ya bu kadarını beklemiyordum. Benim tahminimi aştık zaten. Ondan sonra saymayı da unuttuk. Kaçırdım da arkadaşlar. Sayıyı kaçırdık yani. 100 MyClub parası daha verelim. Anlaş diyelim. Ya bir tane daha düşürsek harika olurdu. Olmadı. İki tane hakkımız kaldı. Son iki de acaba düşer mi? Şöyle bir efsanenin birine bir bakalım. Van der Vaart'ın artık hakkı bitti. Bir Gullit'e bakalım. Şöyle bir Gullit şans getirecek mi bize? Ya inanamadık arkadaşlar. Cidden çok iyi top açılımı oldu. Bu kadar efsane beklemiyordum. Anlaş diyelim. Hadi be, Gullit şans getirmedi bize. Biz son hakkımızda yine bir Van der Vaart'a bakalım bence. Van der Vaart son hakkımızda bize bir tane daha getirttirir mi? Ya kendisi gelmedi ama bize çok efsane getirdi bugün Van der Vaart. Cidden harika bir top açılımı oldu. Yani vermese de üzülmem, çok verdi çünkü. 100 MyClub daha verelim. Anlaş diyelim ve son hakkımız olmadı. Son hakkımız da gelmedi arkadaşlar. Güzel bir top açılımı oldu. Şimdi bir son kattığımız oyunculara bir bakalım arkadaşlar. Kaç tane efsane etti? Ben sayıyı biraz kaçırdım. 5 ya da 6 taneydi herhalde. Hemen bir son kadromuza dahil ettiğimiz oyunculara bir bakalım. Takımım diyelim. Oyuncular diyelim. Herhalde imzalama tarihinde şu an. Evet. Pardon. 1 Fernando Torres. 2 tane de Rosicky. Sonuçta sayacağız arkadaşlar bunları. 3 bir de Del Piero 4 etti. Iniesta 5. Evet arkadaşlar bunlardı. Bunlar da daha önceki haftalarda gelmişti arkadaşlar. Yani hep bedavadan gelmişti. Baresi, Beckham, Rummenigge. Yani normalde pek oynamadığım bir hesaptır. Ara sıra nadiren girdiğim bir hesap ama efsane kadrosu oldu. Bugün 13'te de 5 efsane düşürdük. 3 hafta üst üste bedavadan efsane geldi bu hesaba. Cidden harika bir hesap oldu. Çok şaşırıyorum. Bazı hesapların gerçekten şansı var yani. Sonuçta aynı top açılımını ben de yapıyorum. Ana hesabımda da yapıyorum. Buralarda da yapıyorum. Bazı hesaplara çok fazla gidiyor. Bu hesabımız gerçekten çok şanslı bir hesapmış. Efsane olarak. Şimdi bir de geri diyelim. O kadar oynamadım ya arkadaşlar. Bakın şimdi herhalde MyClub parası da verecek. Başarılara bir gireyim.
Çünkü çok fazla da oynamadığım için örneğin bir günde alınan oyuncu. Hadi buradan bir 500 GP. Alınan toplam oyuncu sayısı 100 olmuş. Boxdraw özel temsilcisi 70 olmuş. Buradan da bir 100 MyClub yaparsak hani bir top açılımı daha yapardık ama herhalde 90'da kalacak ya. Olacak iş değil. Evet, 90'da kaldı. Hani aslında biraz kasabiliriz ama şimdi çok vaktinizi de almayayım. 13'te 5 efsane. Ya ben kariyer rekorumu kırdım arkadaşlar. Ana hesabımda hiç bunu yaşayamamıştım. Maksimum 2 efsane düşürmüştüm. İnşallah sizlere daha fazlası düşer. Şu an doğru tahmin eden arkadaşlarım da çok merak ediyorum. Hani 5 tahmininde bunlar arkadaşlarım var mı acaba? Ya da 6-7 diyenler ya da 0, 1, 2, 3 diyen arkadaşlarım yorum yazarak paylaşırsanız çok sevinirim. Harika bir top açılımı oldu. Çok keyifli bir top açılımı oldu. Güzel de oyuncular geldi. Sadece bir kere Rosinski 2 defa üst üste geldi arkadaşlar. Yani o olmasa iyi olurdu ama olsun, ona da şükür diyorum. Efsane efsanedir. 5 tane efsane, 13'te 5. Bedavadan da bir efsane düştü. Iniesta gelmişti. Harika bir top açılımı bence. Hani darısı sizlere olur inşallah. Darısı benim ana hesabıma olur inşallah diyorum. Ana hesabım aylardır süründürdü beni. Hiçbir şey vermemişti. Açıkçası bu hafta ilk defa 2 tane üst üste efsane verdi. Şu an ana hesabımda yine cuma, cumartesi, pazar günü tüm kazandığım MyClub paralarıyla son ana kadar efsane için deneyeceğim şansımı. Hani bir tane bile düşürebilir miyim diye. Keşke bu hesap kadar şanslı olsa tüm hesaplarımız. Sizlere de iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Bol şanslar sizlere de. İyi izlemeler, keyifli anlar. Görüşmek üzere.